Hakiki bir Müslüman bırakmışsın. Bu dünyadaki asıl görevini yapmışsın. Sen vefat etmişsin, kabirdesin. Oğlun da namaz kılıyor. Namazda şunu söylüyor. Rabbena ufilli, beni bağışla. Veli valideyye, ana babamı da bağışla. Her namazda, her son oturuşta, kaide-i ahirete her zaman sana dua ediyor. Senin için dua ediyor. Senin için yalvarıyor. Rabbena ufilli ve li valideyye. Ana babamı bağışla Allah'ım. Beni öyle bir yetiştirdi ki, beni öyle bir namaz kılan Müslümanlardan etti ki, bana harama gittiği zaman sırtından tuttu. Bana Hazreti Yusuf anlattı, gitme evladım dedi. Kumara mı gidecek? Yapma evladım dedi. İçki mi içiyor? Kafana vurdu. İçmeyeceksin bunu dedi. Beni oradan uzak tuttu. Dedikoduya mı düşüyor? Yapmayacaksın dedi. Namaza götürdü. Doğruyu anlattı. Hakikat anlattı. O evlat da veli valideyye. Namazı kıldığı için ana babamı da bağışla dedi. İşte budur evlat. Budur Müslüman. Geride bırakan zürriyet budur. O da namaz kılıyor. Allah müsaade etti. O evladımız da onun evladı da aynı şekilde namaz kılan zürriyetten devam etti. Hep böyle dua veli valideyye, veli valideyye diyerekten zürriyetler boyunca o sevap arttı. İşte en büyük sadaka budur. En büyük sadaka şu mabetleri yapmaktan daha büyük sadaka hayırlı evlat bırakmaktır. Şu caminin duvarları yıkılsa, ses sistemi bozulsa, avizesi kırılsa hepimiz toplanırız. Bu camiyi yaparız. Maddi olarak çözeriz. Ama evladımızın, kızımızın, oğlumuzun iffet duvarları yıkılırsa onu kurtaramayız değerli Müslümanlar. Onu maddiyatla çözemeyiz. Bu caminin sıkıntısını çözebilirsin. Ama evladımızın manevi problemini maddiyatla çözemeyiz.